Sayın Bey yedinci sınıf fen bilgisi öğretmeniymiş. A şubesinde derse girdiğinde öğrencilerin ilk olarak hazır bulunuşluklarını ortaya çıkarmakta ve yeni öğreneceği konu ile önceki bilgilerini bağdaştırmalarını sağlıyor. B şubesinde ise öncelikle öğrencilerin hazır bulunduklarını eşitliyor ve buna bağlı olarak grup öğretimi yapıyor. B şubesinde hangi modeli uyguluyor? Bir şey hissettik mi? Öğrencilerin hazır bulunuşluklarını bir ilkin eşitleme nerede vardı sevgili arkadaşlarım? Tam öğrenmede yok muydu? Tam öğrenme modeli bu yıl gelir inşallah. Umuyorum ben iki bin yirmi üçte. Çünkü geçen sene programda öğretim çıktı. Tam öğrenme modelini bir hatırlayalım mı? İlkin öğrenciler derse geldiğinde bilişsel ve duygusal olarak hazır bulunuşluklarını bir eşitliyorduk. Doğru mu? Sonra derse başlıyorduk. Dersi işlerken pide veriyorduk. Tam pide. Pekiştireç, ipucu, dönüt, etkin katılım. Sonra herkes yüzde yetmişe ulaşmış mı, ulaşamamış mı? Bir bakıyorduk. Ulaşamayanlara ek izleme testi yapıyor muyduk? Quiz gibi izleme testi yapıyor muyduk? Bakın burada B şubesinde izleme testi kullanılmalı diyor. Doğru. Bir izleme testi yapıyorduk quiz gibi. Yarısı öğrenmiş, yarısı öğrenememiş. Öğrenemeyenleri öğrenenlerin seviyesine getirebilmek için ek etkinlik yapıyorduk değil mi? Tamamlayıcı etkinlikler yapıyorduk. Herkes yüzde yetmişe ulaşınca deve kervanı halinde diğer konuya geçiyorduk. Öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır. Uygun şartlar sağlanırsa herkes öğrenir diyor. Kazanımların yüzde yetmişi, yani yüz puandan yetmiş gibi düşünelim. En az herkes yetmiş seviyesine gelecek diyor ve grup olduğunu unutmayın sevgili arkadaşlarım. Grup olduğunu unutmayın. Peki A'da e, A şubesinde ne var? B'de tam öğrenme. A şubesinde derse girdiğinde öğrencilerin ilk olarak hazır bulunuşluklarını ortaya çıkarıyor ve yeni öğreneceği konuyla önceki bilgilerini bağdaştırmalı. Sunuş stratejisindeki anlamlı öğrenmeyi hissedebildik mi? Sunuş, sunuş stratejisinde anlamlı öğrenme var mıydı? Öğretmen merkezliydi. Öğretmen konuyu anlatırken öğrencilerin eski bilgileriyle yeni bilgilerini birleştirerek anlamlı öğretmeye çalışıyordu. Doğru mu sevgili arkadaşlarım? Peki B şubesinde izleme testi kullanılmalı. Kullanılmalı mı? Tam öğrenme modeli ise B, evet. A şubesinde anlamlı, B şubesinde tam öğrenme. Siz bunu yakaladınız mı? A'nın anlamlı olduğunu, B'nin tam öğrenme olduğunu yakaladınız mı? Zaten soruyu yaptıracak olan bize o. Peki B şubesinde bireysel farklılıklar göz önünde çok bulundurmaktadır. E, grupsaldı, deve kervanıydı.
Arkadaşlar, deve kervanı olunca çalışkanlar kabakları bekliyor muydu tam öğrenmede? Çalışkanlar kabakları bekler mi? Bekler. Beklediği için, beklediği için bireysel farklılıkları çok dikkate, garibandan yana değil mi? Çalışkan kabağı bekliyor falan demiştik. Bireysel farklılıkları çok dikkate alan ne vardı? At yarışına benzeyen programlı öğretim mi vardı? Herkes kendi hızına göre öğrendikçe ilerliyordu. Kebap vardı, hatırlar mısınız? Orada bireysel farklılıklar çok önemseniyordu. Herkes kendi hızına göre ilerliyordu. Ama tam öğrenme grupsal olduğu için, deve kervanı olduğu için e, bunu diyemiyoruz. Cevabımızı yakaladık. A şubesinde ön organize ediciler çok kullanmaktadır. Ön organize ediciler var mıydı sunuş stratejisinde? Sunuş stratejisinde dersin başında kavram haritası kullanma, dikkat çekme, hedeften haberdar etme, bunlar anlamlı öğrenmeye temel oluşturmuyor muydu? Ön organize edici demek zaten sunuş stratejisini kasteder. Anlamlı öğrenme hangi stratejide kullanılıyor? Sunuşta. Sunuşta dersin başında ön organize ediciler kullanılmıyor mu? Kavram haritası bile bir ön organize edicidir. Anlamlı öğrenmeyi sağlar arkadaşlar. Ve B şubesinde öğretim hizmetinin nitelikleri uygulanmaktadır. Öğretim hizmetinin niteliklerine pide, pekiştireç, ipucu, dönüt, etkin katılım. Çok öğretici bir soru değil mi? Çok öğretici bir soru değil mi sevgili arkadaşlarım? Hem anlamlı öğrenmenin sunuşta olduğu, ön organize edicilerle ilişkili olduğu, hem B şubesinin tam öğrenme olduğu gibi. Bu soruyu ben kendim kurgulamıştım sevgili arkadaşlarım. Evet.